Arkadaşlar temel gereksinim olan suyu e, birinci öncelikli olarak ele alıyoruz. Yani bizim buradaki su ve hayat konusunda suyun hayatımızda yaptığı etkiyi göreceğiz. Su canlıların hayatını devam edebilmesi için vazgeçilmez ihtiyaçlardan birisidir. En başlıcasıdır. Biyolojik açıdan hayatın devamı için kritik birçok farklı özelliğe sahip olan suyun canlılar için başlıca önemi şöyle sıralanabilir. Bir yaşama ortamıdır. Temel besin maddesidir. Vücut sıcaklığını dengede tutar. Deriyi nemlendirerek kurumasını önler. Vücudun enerji ihtiyacını karşılamada rol oynar. Besinlerin rahatça yutulmasını kolaylaştırır, ağız kuruluğunu önler. Yiyecek ve içeceklerin vücuda alınan besinin sindirimine yardımcı olur. Vücudun asitlik dengesini korumasına yardımcı olur. Asitlik dengesini korur vücudun. Vücudun toksin maddelerinin atılmasında ve taşınmasında yardım sağlar. Bunu değerlendireceğiz. İlk önce ben bir şu kayıt, kayıt, ha, kaydetmeye başlamış mıydık ona? Ha, evet, Rümeysa başlamış. Hay Allah razı olsun. Evet, tamam. Rümeysa başlamış. Kaydetmeye teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi bunları örnekler üzerinde arkadaşlar açıklayalım. Yani neyi? İşte bunları vücudun asitlik dengesine koruma yardımcı olur falan filan dedik. Toksin maddelerin atılmasını sağlar dedik mesela. Şimdi toksin maddeler dediğimiz maddeler zehirli maddeler arkadaşlar. Bunlar mesela duydunuz mu karşısına çıkmasın yani tabii ki o tarz şeyler ama inşallah karşınıza öyle şeyler çıkmaz ama mesela kanser tedavisi yapılıyor insanlara. Mesela kanser tedavisi sırasında vücuduna zehirli şeyler veriliyor yani sonuçta. Tedavi amaçlı yani bu ilaçlar. Vücut için zehirdir bunlar aslında. Bu kemoterapi sırasında verilenler. İşte bunu vücuttan atılması için, bunu vücuttan rahat atılması için doktorun bir numaralı tavsiyesi nedir arkadaşlar? Bol bol su iç. Günde üç litreyi aşkın su iç der. Niye bunu söyler? İşte vücuttaki o toksinin atılması için. Şöyle düşünün. Soba zehirlenmesi oldu. Şöyle oldu, böyle oldu. Bir zehirlenme oldu. Tedaviyi atlattınız. Ondan sonra ne der doktorunuz? Bol bol su iç. Vücuttan zehrin atılmasının en kolay yolu nedir arkadaşlar? Su içmektir. Vücuttan su yardımıyla terleme ve tabii ki yani idrar yoluyla e, atılmayla arkadaşlar bu zehir de vücuttan çıkabilir. Onun dışında vücudumuzdan bu zehri bizim atmamız mümkün olmuyor.
Böbrek düzenli olarak çalışmazsa, eğer yeterli miktarda su almazsanız yani Allah esirgesin yine böbrek rahatsızlıklarına karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Vücuttaki metabolik süreçlerin gerçekleşmesine yardımcı olur. Vücuttaki iletim, işte dolaşımda, işte burada her türlü sistemi düşünün arkadaşlar. Hepsi sulu ortamda gerçekleşir. Yani insan vücudunun yüzde bilmem kaçı sudur zaten. Yani su olmazsa bir insan bir hafta bilemedin on gün hani yaşayabilir. Yani burada susuz ortamda bir insanın yaşayabilme süresi çok kısadır. Yemeden bir insan yani belki bir ay yaşayabilir ama kırk gün yaşayabilir belki hiçbir şey yemese. kırk gün boyunca belki yaşayabilir ama susuz olarak yani bir hafta maksimum on gün dayanabilir. Vücut için gerekli olan vitaminleri ve minerallerin çözülmesine taşınmasını sağlar. Suyun özelliğinden kaynaklı olarak arkadaşlar. Su ne yapıyor? Vücutta vitamin ve mineralleri bir şekilde alınmasını kolaylaştırıyor. Çünkü su e, kayaçlardan akıp, akıp gelerek ne yapıyordu? Oradaki mineralleri topluyordu. Oradaki mineralleri topluyor ve biz bunu içtiğimiz zaman vücudumuza bunları almamızı sağlıyor. Kayganlaştırıcı özelliği nedeniyle eklemlerin birbirine sürtünmesini engeller, organların birbirini etkilemeden çalışmasına yardımcı olur. Yani susuz olduğunu düşünelim. Böbrek mesela işte oradaki dalak arasında, şu arasında su yok ya, böyle herhangi bir sulu ortam olmasa. Ya bunlar hareketi esnasında, birbirlerine sürtünmeleri esnasında, dokunmaları esnasında ne olacaktır? E tabii ki yani susuz zaten olmayacaklar da su olmadığı zaman birbirlerine zarar da vereceklerdir. Sulu ortam olmadığı sürece. Bitkilerin kökleriyle mineralleri almasını, yapraklara kadar taşımasını sağlar. Suyun öyle bir özelliği vardır ki su molekülleri e, yükseldikçe arkadaşlar, yani ağacın, toprağın hani e, köklerinden düşünelim. Oradan itibaren yukarılara doğru çıktıkça birbirlerini yukarı doğru çekerler. Yani yukarı çıkan su molekülü aşağıdaki su moleküllerini yukarı çeker. Ve bu şekilde devam ederek yaprakların en uç kısımlarına kadar ne yaparlar? Ee, ulaşabilirler. Şöyle diyeceğim, yani sonuçta bu ağaç suyu topraktan alıyor. Yani ta tabanından alıyor. Bir ağaç var işte beş metre. beş metrelik bu ağacın en uç yaprağına kadar kaç metre yol alıyor bu su? Demek ki suyun bu özelliğiyle alakalı bu durum. Yani suyun özelliğiyle alakalı. Su yapısı dışında başka bir şey olsaydı demek ki o kadar yukarı çıkamayabilirdi. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden bu önemlidir. Su altı ekosistemde yaşayan canlılar için yapısını çözmüş olarak oksijeni almalarını sağlar. Şimdi suyun yapısı polar, oksijenin yapısı apolar. Normalde çözmemesi gerekiyor ama su özellikli bir moleküldür diye söylemiştik. Aynı zamanda apoları da çözer, poları da belli miktarda çözer. Poları çözer, apoları da belli miktarda çözer. Öyle söyleyeyim. Bu yüzden de arkadaşlar oksijen gazını çözebilmesi sayesinde, bak, su oksijen gazını çözebilmesi sayesinde suda yaşam olmasını sağlar. Sonuçta bu balıklar sudan oksijen gazı alıyor mu? Alıyor. Bu oksijen gazını sudaki H iki O'dan almıyor arkadaşlar.
H iki O'yu parçalamıyor balık. Balık peki sudaki suda nasıl nefes alıyor? İşte su içerisindeki oksijen gazlarını kullanıyor. Çözünmüş oksijen gazlarını kullanıyor. Su içerisinde çözünmüş oksijen gazını kullanıyor. Eğer suda oksijen gazı çözünmeseydi, içine oksijen gazını almasaydı su, canlı da olmayacaktı içerisinde. Yani suyun içerisinde canlı hayatı olamazdı. İşte bu sebepten dolayı da suyun özelliklerinin, her bir özelliğinin e, bizim için, dünyadaki bütün canlılar için e, çok büyük artıları var. Her bir özelliğinin. Çözücü olmasının, polar olmasının, işte ne bileyim birbirini taşıyabilmesinin, viskozitesinin, adezyon, kohezyon kuvvetlerinin falan filan. Yani bunlara e, dikkat edecek olursak, yani bunu şöyle bir hikaye anlatmıştı bizim e, üniversitede bir hocamız. Bir bilim insanı var dedi. İsmini vermişti o zaman da işte aklımızda kalmadı yani. Cahillik. Not da almamışız. Hayatını suyun yapısını e, inceleyerek geçirmiş. Ve ansiklopediler dolusu suyla ilgili makaleler yazmış. Yani böyle yani bir kütüphane dolusu böyle düşünün yani bir sürü şey. yüz tane belki iki yüz tane kitap yazmış. Şimdi burada adamın söylediği şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Dikkat çekici şey. Yani bunca açıkladığım şey kafamdaki sorularda, kafamdaki sorular eğer bir okyanussa bunca açıkladığım şey benim bu okyanusta bir damlası değildir. O kadar kitap yazmış, o kadar açıklamaya çalışmış, o kadar üzerinde e, çalışma yapmış olan adam kafamdaki soruların sadece bir damlasını cevaplayabildim demiş yani suyla ilgili olarak. Ha bize su yani H iki O açıkladık bitti. Ha. Adam yani o kadar kitap yazmış yani. O adam bunu söylüyorsa demek ki bizim suyla ilgili e, yani hiçbir şey bilmiyoruz demek. Bir katreyi bırak hiçbir şey bilmiyoruz biz yani. Fotosentez yapmalarında rol oynar. Pek çok şeyin arkadaşlar e, yapısında tabii ki bulunduğu için su ve pek çok şeyi tepkimelerde kullandığı için, tepkime sonrası açığa çıkarttığı için su olmazsa olmazlarımızdır. Gelelim su kaynakları ve su kaynaklarının korunmasının önemine. Şimdi bakın yeryüzünün dörtte üçü su. Ha, her yer su ya ne var? Ne olacak? Su kıtlığı mı yaşayacağız biz? Falan. Arkadaşlar dörtte üçü su da ne kadarı içilebilir su? Dörtte üçü su. Dünya su miktarının yaklaşık bir nokta dört milyar metreküp. Bunu bilmenize gerek yok bunlar. Yeryüzünün dörtte üçü su. Su kaynaklarının da yüzde doksan yedisi okyanuslarda ve denizlerde tuzlu su. Ee, ne kaldı geriye? Dörtte üçü suydu. Yüzde üçü kaldı. Yüzde üçünün de ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yüzde üçünün de yüzde yetmişi Güney Kutbu'nda buzullarda duruyor. İçemeyiz yani. Gidip oraya yaşanılamıyor bile. Oradan tutup da buzla taşıyabilemeyiz biz buraya.
yüzde üçünün de yüzde otuzu kaldı mı? Kaldı. Bu yüzde otuzunun da arkadaşlar yüzde yetmişe yakını, geri kalan yüzde otuzunda yani o geri kalanında. yüzde yetmişe yakını nedir biliyor musunuz? O da Kuzey Kutbu'ndadır. Alaska falan taraflarında. Ya ne kalıyor geriye? Yavaş yavaş azalıyor bakın arkadaşlar. Şimdi yüzde yüz, yüzde yüzünden yola çıktık. Yüzde, e, yani üç, dörtte üçü dedik. Dörtte üçünün işte yüzde bilmem kaçına düştük. Yüzde üçüne düştük. Yüzde üçünün yüzde bilmem kaçına düştük. Düşüyoruz da düşüyoruz şu an. Yani yeryüzünün dörtte üçü suysa bunun hepsini içebilecek su mu? Hayır. Bak şimdi. Hacimce orana baktığımız zaman yeraltı suları çok içilebilir değil. Bunlar sulamada falan kullanılıyor. Kar ve buzullar. Buzullardan kastımızın ne, ne olduğunu anladık. Okyanus denizleri zaten çıkart dışarı yani. Onları zaten hani kullanabilecek durumda değiliz. Ama ancak ekstra bir ters ozmoz arıtması falan yapılıyor. Bayağı zor bir işlem. Ne kaldı elimizde? sıfır nokta sıfır dört. O da yani bataklık var içinde, atmosferde var. Yani bunları direkt olarak içme suyu olarak kullanamıyoruz arkadaşlar. Yani gel gelelim ki şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz içilebilir su kaynaklarının çok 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 az olduğunu söyleyebiliriz. O oranda birazdan göstereceğim. yüzde sıfır nokta sıfır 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 yedi. Birazdan göstereceğim. Dünyadaki büyük su kaynaklarına rağmen içilebilir ve kullanılabilir su miktarı sınırlıdır. Çünkü dünyadaki tatlı suyun üçte ikisinden fazlası yüzey su olarak buzullarda donmuş halde bulunur. Göllerde ve akarsularda tatlı su oranı düşük olması kolaylıkla yararlanabilecek elverişli su miktarının oldukça az olduğunu göstermektedir. Bu miktar maalesef su kirliliğini, iklim değişikliğini ve su havzalarında yapılanmaları daha da azaltmaktadır. Buna karşın hızlı nüfus artışı, tüketim alışkanlıklarının değişmesi ve endüstriyel gelişmelere bağlı olarak tatlı suya olan talebin sürekli artması dünyayı giderek büyüyen su sorunlarına karşı karşıya bırakmaktadır. Bu yüzden su kaynaklarının korunması büyük önem taşımaktadır. İnsanlar da her türlü olumsuz etkilere rağmen su kaynaklarının korunması gerektiği bilinci artırılmalıdır. Su kaynaklarını koruma bilinci artırılmalıdır. Efendimiz ne söylüyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir ırmakta bile abdest alıyorsan suyu israf etme diyor. Yaptığın şey ırmakta abdest almak. Kötü bir şey değil o. Hani böyle keyif çatıyor anlamında söyleyeyim. Yani şunu demiyoruz mesela. Hocam işte o zaman havuza gitmek yok arkadaşlar. O değil. Havuza gidin. Havuzda yüzün. Yüzmeyi öğrenin. Yüzmeyi öğrenmektir. Mesela ata binmektir. Ok atmaktır. Bunlar nedir? Sünnetlerdir. Ama mesele o değil. İşte şu israf etme anlamında söylüyorum. Bir ırmaktan, bir nehirden, bir akarsudan bile abdest alıyorsan suyu israf etme. Hocam ne olacak? Akıyor gidiyor zaten. Bir sürü su var. Yani içine idrarımızı da yaparız, her şeyimizi yaparız. Ne olacak yani falan. Dememek gerekiyor işte.
Senin yaptığın bir etkinin neler doğuracağını evrende, yani kainatta neler doğuracağını sen tahmin bile edemezsin. O yüzden ne yapmamız lazım? Suyu israf etmememiz lazım. Abdest alırken suyu az açmamız lazım. Abdest bile alırken bak. Diğer işleri siz düşünün hadi artık. Değil mi? Su tasarrufuna yönelik çözüm önerileri. Tatlı su kaynakları sınırlıdır. Bu kaynaklar yeryüzünde dengeli bir dağılım göstermemektedir. Suyun bu dengesiz dağılımı dünyanın bazı bölgelerinde tatlı su kaynaklarının ulaşım imkanlarını kısıtlamasına ve su sıkıntısının yaşamasına neden olmaktadır. Şimdi biz dünyada üzerinde şu an su açısından arkadaşlar kendi kendimize yeten bir ülkeyiz, değil mi? Ama işte bundan on yıl sonra neler olacağını bilim insanları çok kötü bir tabloyla açıklıyorlar. Birazdan ona da değineceğiz. Dünya nüfusunun artmasına bağlı olarak içilebilir ve kullanılabilir tatlı su miktarları da her geçen gün azalmaktadır. Bu nedenle yeryüzünde zaten kıt olan tatlı su kaynaklarının tasarrufuna yönelmek gerekmektedir. Şimdi görüyorsun tatlı su kaynaklarının ancak yüzde sıfır nokta sıfır sıfır yedisi kullanılabilmektedir. Bir de bak normal su kaynakları dememiş. Tatlı su, hani demiştik ya tatlı su kaynağı yüzde üç kadardır bütün su kaynakları içerisinde diye. O yüzde üçün de yüzde sıfır nokta sıfır sıfır yedisini kullanabiliyor sadece. İçilebilir olarak. Çok çok az suyumuz var arkadaşlar. Ve bazılarının hiç suyu yok arkadaşlar. Yani Afrika'da Müslüman kabileler var, Müslüman olmayan kabileler var, insanlar var. Müslümanlığı, Müslüman olmayanları bırakacaksın zaten. Ramazan ayındayız zaten. İnsan var, insan. İnsanlar ne yapıyor orada bakın görmüş olduğunuz gibi. Pis suları görmüş olduğunuz şeylere doldurarak evlerine su taşıyorlar. Ya bizim kurumumuz Allah razı olsun yani. Çağrı okullarının böyle şeyle projeleri var. Ne yapıyorlar? Su kuyuları açtırma projeleri var. Biz bunları söylediğimiz zaman şimdi öğrenci diyor ki ya hocam yardım toplayıp duruyoruz. Şunu yap. Öyle değil arkadaşlar. Ciddi bunu. Bu işler ciddi işlerdir. Ciddiyet isteyen işlerdir. Gönül işidir bu işler. Ve yani herkese de nasip olmaz. Onu söyleyeyim. Yani siz şu an bu okulda olmasaydınız, başka bir yerde olsaydınız bunlardan haberiniz bile olmayacak. Tamam, bu konuyu işleyecektiniz belki ama biz bunlara nasıl yardım edeceğiz peki deyip geçip gidecektiniz. Ama biz tabii ki yani kurum olarak da yani şu an sayıları bilmiyorum ama su kuyusu açıyoruz. Yani inşallah daha fazla olacaktır. Bireysel olarak da gidip açabilirsiniz tabii ki yani. İleride bir gün büyüdünüz. Yani büyümeyi beklemeye gerek yok aslında. Harçlıklarınızdan bile şu an sağa sola yardım ederek su kuyusu açtırabilirsiniz. Ama ileride büyüdünüz, kendiniz bile tek başınıza gidip şu bir bölgedeki su kuyusu açtırabilirsiniz.
Sadece Müslüman olan toplumlara değil bakın bu arkadaşlar. Gayrimüslimlere de yapabilirsiniz. Sen Müslüman olarak gayrimüslim olan bir bölgeye gidip bunu yaparsan karşılık beklemeden onlar belki bir toplumu ne yapacaksınız? Komple bir kabileyi Müslüman yapacaksınız yani. Bu davranışınızla yani daha işte hacca gitsen de, umreye gitsen de, zekat versen de, yüz tane yetimi, garibanı, fakiri doyursan da bu kadar büyük sevap kazanamazsın. Ya şunu söyleyeyim size bak, su vermek o kadar önemlidir ki iftar sofrasına oturduğunuz zaman annenizin, babanızın, babanızın su, su bardağına su doldurun. Onun bile sevabı çok büyük. O yüzden bu su olayı önemlidir arkadaşlar. Dikkatli olmamız gerekir. Su tasarrufuna yönelik başlı çözüm önerileri nelerdir? Su kaçakları bulunan şehir şebekeleri ve binadaki tesisatlar yenilenmelidir. Mesela bizim e, musluğu açıyoruz, sarı su akıyor. Şimdi tesisat eski olduğu için biraz da akmasını bekliyoruz. Tabii mecburen, çünkü o suyu kullanmak da sonuçta hani bize zulüm. E şimdi ne olması lazım? Tesisat yenilense, suyu açtığın zaman direkt temiz su gelse biz suyu israf mı edeceğiz? Yok, etmeyeceğiz. İşte bu tarz şeye dikkat etmek de gerekiyor. Suyu akıtan bozuk musluklar tamir edilmeli ya da değiştirilmeli. Yani damla, her saniyede bir damla yılda tonlarca su yapıyor. Abartma hoca demeyin arkadaşlar. Cidden böyle bak. Her saniyede bir damla bir yılda tonlarca su yapıyor. Sadece bir evden bahsediyorum ben. Bir ton suyu götür bir tane böyle Afrika kabilesine ver. Yani sana canını verir yani. Çocuğuna bu suyu verdiğin için. O yüzden burada birazcık daha dikkatli olmamız lazım. Kıymetini bilmemiz lazım. Suyu az tüketen çamaşır ve bulaşık makineleri tercih edilmelidir. A plus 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 kaç tane artı varsa daha iyidir anlamına geliyor. Plus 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 artı artı artı. Kaç tane varsa o kadar. Çamaşır ve bulaşık makineleri tam kapasiteye çalıştırılmalıdır. Yani tam dolmadan iki üç tane çamaşır atıp çalıştırayım değil arkadaşlar. Çamaşırları biriktirip toplu halde kilosuna uygun olarak tabii ki çok aşırı da olursa bu sefer çamaşırlar temizlenmez ee, ve makine bozulur. O yüzden ne yapmamız lazım? Kilosuna uygun olarak bunu kullanmamız lazım. Su akışını azaltan ve su basıncı artıran sprey musluklar ya da hava karışımı musluklar tercih edilmelidir. Böyle bazı musluklar var böyle içine hava karıştırarak böyle suyu akıtıyor. Sen suyu çok görüyorsun ama az suyu akıtıyor aslında. Böyle şey anlamda söylemiyorum bunu hani. Bazı sular vardır. Böyle taziklidir. Tazikli olarak değil, içinde hava bırakarak böyle bırakıyor. Daha geniş alana döküldüğü için de biz bunun daha çok aktığını düşünüyoruz. Böyle başlıkları falan var bunların böyle bu şekilde. Onları kullanmak avantajlı oluyor. Lavabo ve banyoda su kullanırken musluklar sürekli açık tutulmamalı. Dişimi fırçalayacağım, diş macunu döktüm, dişimi fırçalıyorum, su akıyor. Olmaz. Elimi yıkayacağım, elimi köpürtüyorum, su akıyor. Olmaz.
Yeri geliyorsa, gerekirse sensörlü musluk takın arkadaşlar eve. Ama ne yapmamız lazım? Suyun bir damlasını bile israf bak. Çok bir damlasını bile israf etmemiz lazım. Bırak hani bir bardağı falan. İsraf nedir arkadaşlar? Büyük günahlardandır yani. Büyük günahlardan değil mi yani? Yani şöyle şey gibi değil yani. Günahtır. Öyle söyleyeyim sadece. Büyük günah demeyeyim pardon. Motorlu araçlar yıkanırken yani bir zahmet git yıkamacıya, orada tazikli su var. Onunla yıka. Adam iki litreyle bütün arabayı yıkıyor. Sen evde kova kova su döküyorsun. Tarım arazilerinin sulanmasında otomasyonla geçilmeli. Özellikle damlama sistemi arkadaşlar. Mükemmel bir sistem. Yani bilmiyorum çevrenizde hiç gördüğünüz böyle bir şey. Mükemmel bir sistem. Damlama sistemine geçilebilir. Yani tercih edilmelidir. Tam toprağın istediği suyu veriyor damlama sistemiyle. Yağmurun bol yağdığı dönemde bölgesel yağmur su hasadı. Bunu anlatacağım şimdi. Su hasadını. Tatlı su kaynaklarının atıklarının kirlenmesini önlemelidir. Atık e, suların artılarak yeniden kullanımı sağlanmalıdır. Şimdi su hasadı nasıl yapılır ona geçeceğim ama ilk önce şurada bir iki madde var. Onu bir anlatayım. Vaktimiz de kalmamış. Denize kıyısı olan yerleşimlerde deniz suyunun arıtma tesisi yapılmalı. Deniz suyunun arıtılması öyle kolay değil. Evet, gördüm. Öyle kolay değil ama yapılırsa güzel olur. Belki ileride siz geliştireceksiniz bu teknolojiyi. Aranızdan biri çıkacak, yapacak bu gelişmiş teknoloji olarak. Suyu kaçak kullananlara karşı caydırıcı işlemler yapılmalıdır ve bunlar şikayet edilmelidir. Tüketici su tasarrufunu teşvik edici uygun fiyat politikası belirlenmelidir. Belli bir metreküpe kadar şu fiyat, bundan sonra fiyatın iki katına çıkar kardeşim şeklinde bir sistem var şu an zaten. Su tasarrufuna yönelik çözüm önerileri uygun sonuçlar alınması hiç şüphesiz bu konuda tüketicinin hem su yöneticileri tarafından benimsenmesi mümkündür. Dolayısıyla su kaynaklarını korumak ve suyu tasarruf kullanmak her vatandaşın ülkesine dünyaya karşı sorumluluğunun bir görevidir. Bunu bir, bir sonraki dersimizde bu P D F'i size atacağım. Şimdi atmayacağım. Onu da sebebi şu, tekrar söylüyorum. Yani derse ilginiz bu sefer kaçıyor. Oradan takip ederken. Bir sonraki dersimizde atacağım. Su hasadını anlatıyorum arkadaşlar. Çatıya akan yağmur damlalarını oluklardan topluyorsunuz su tankerine ve su tankerini gündelik hayatta banyo ve içme suyu dışında kullanıyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi kullanabilirsiniz.